Satnam, şimdi yapacağımız meditasyon bedenimizin ince kısmına çalışacak. Ne demek bu? Çok enteresan bir konsept. Bizim zerafetimizle, bizim nezaketimizle, bizim asil olan kısmımızla ilgili olan tarafımıza çalışacağız. Subtle body dediğimiz ince beden, süptil beden. Süptil demek ince demek. İnce demek de böyle kalın ince manasındaki ince değil. Hani böyle çok naziksiniz, çok incesiniz derler ya. İşte bizim o ince tarafımızla alakalı olan beden. Ruhla birlikte el ele çalışan bedenimiz bu. Bizim sonsuz iki bedenimizden bir tanesi. Bir tanesi ruh, bir tanesi de süptil beden. Biz öldüğümüz zaman diğer videolarda da ve blogda da bahsettiğim gibi 10 tane katmanımız var ya, 10 tane bedenimiz. İşte onlardan 8'i aslında yok oluyor. Vücudumuz, zihnimiz ölüyorlar. Ama 2 tane şey sonsuzluğuna devam ediyor, yolculuğuna devam ediyor. Bir tanesi süptil beden, bir tanesi de ruh. Ruhu bu bedenden başka bir yolculuğa taşıyan, başka bir maceraya taşıyan süptil bedenimiz. Ve onunla her zaman ilişkide olabiliriz. Yani herkesin ölmüş olsa bile, yani mesela bir vefat eden bir yakınınızı düşünün. Anneanneniz, dedeniz, yakınlarınız. Onu düşündüğünüz zaman ve ona dua ettiğiniz zaman aslında siz onun süptil bedeniyle iletişim halinde oluyorsunuz. O yüzden biraz böyle eterik bir beden bu. Biraz soyut bir beden gibi gelebilir size ama aslında en önemli, en güçlü bedenlerimizden bir tanesi. Bunu beslemek için ne yapmamız gerekiyor? Bir kere zarif olmamız gerekiyor. Bu ne demek? Güzel konuşmamız gerekiyor. Küfürlü konuşmamak süptil bedeni en fazla besleyen şey. Yani duymayı tercih etmediğiniz şeyleri sizin de söylememeniz. Çünkü söylediğiniz şeyleri dönüp dolaşıp kendi kulağınızda duyuyor. Kendi kulağınızla size söylenmesinden hoşlanmadığınız şeyleri söylemediğiniz zaman süptil bedeni beslemiş olursunuz. Yani sözlerinizin zerafeti, inceliği, kibarlığı, asilliği sizin kimliğiniz için çok önemli bir nokta. Bunun dışında sindirim sistemiyle ilgili de bir bağlantısı var. Yediğiniz şeylerin de saflığı bu bedeni besleyen bir şey. Tabii birazdan yapacağımız meditasyon da bunu besleyecek. Bu kadar çok şeyi anlattım. Aslında süptil beden üzerine anlatılacak çok da fazla şey var. Bunları Kriya, süptil beden üzerine çalıştığımız Kriya'da, yani yoga setinde de bahsedeceğim. Farklı açılardan da yaklaşacağım. Ama daha fazla lafı uzatmadan isterseniz meditasyonumuza başlayalım. Her meditasyona başlamadan önce yaptığımız gibi ellerimizi göğsümüzün önünde prayer pose'da, yani dua pozunda birleştiriyoruz. Gözlerimizi kapatıyoruz ve üçüncü gözümüze, yani kaşımızın ortasındaki belki birazcık birkaç milimetre üstündeki noktaya odaklanıyoruz ve derin bir nefes alıyoruz.
Burnumuzdan aldık olabildiğince derin ve şimdi verdik. Burnumuzdan verdik. Tekrar aldık. Kendimizi dinginleştiriyoruz bu nefeslerle. Verdik. Sakinliğe doğru nefesimizi verdik. Nefesimizi alıp 3 kere Om Namo Gurudev Namo deyip açılış mantramızı söyleyerek şimdiki zamana, içimizdeki bilgeliğe, ışığa, sonsuzluğa bağlanıyoruz ki bize rehberlik etsin diye. Om Namo Gurudev Namo. Om Namo Gurudev Namo. Om Namo Gurudev Namo. Derin bir nefes aldık. Yarattığımız bu titreşim alanında kalalım, onu hissedelim, sessizliği duyalım. Sessizliğin içindeki kelimeleri, sonsuzluğu duyalım. Kendimize dönüyoruz, kendimiz için iyi bir şey yapıyoruz şu an. Ve nefesi verirken ellerimizi indirebiliriz. Çok basit bir meditasyon bu. Bunu 11 dakika yapacağız. Eğer bu kadar vaktiniz yoksa her zaman olduğu gibi bunu 3 dakikada yapabilirsiniz. Ama tavsiye edilen süresi 11 dakika, hatta 31 dakika. Ellerimiz giyen mudrada olacak. Giyen mudra baş parmağımızla işaret parmağımızı birleştirdiğimiz el pozisyonu, mudra. Dizlerimizin üzerinde bu şekilde duracak ellerimiz ve Waheguru mantrasını söyleyeceğiz. Vahe derken başımızı sol omzumuza doğru götüreceğiz. Çevirebildiğimiz yere kadar çevireceğiz ve Guru derken de sağ tarafa çevireceğiz. Yani Waheguru, Waheguru. Bunu söyleyeceğiz. Mantraları söylemekten çekinmiyoruz. Çünkü meditasyonun etkisine her şeyin özel bir etkisi olduğu gibi mantra da özellikle yerine oturtuyor. Bunu sesli söylüyoruz. Bize bir mantra kaydı eşlik edecek, ritmi belirleyecek. Bazen sessizlik olduğu zamanlarında da siz mantrayı söylemeye lütfen devam edin.
Gözlerimiz peki nereye odaklanacak? Gözlerimiz kapalı olacak ve şu bölgemizde iki tane üçgen olduğunu hayal edeceğiz. İki üçgenin de tabanı şuradan geçecek. Bir üçgenin, üstteki üçgenin üst köşesi, üçüncü gözümüzün olduğu noktada olduğunu düşünelim. Altı da biraz daha altta ve sizin gözlerinizi kapattığınız zamanki odak noktanız şu iki gözün arasındaki çizgi olacak. Yani üçüncü göz değil, o iki üçgen gibi düşündüğümüz zaman, eşit iki üçgen olarak düşündüğümüz zaman buradaki çizgiye odaklanmış olacak gözlerimiz kapalıyken. Evet, gözlerimizi kapatalım lütfen. 11 dakika size hangi mesaj gelmesini istiyorsanız size. Çünkü süptil beden ruhtan mesajlar alır. Onun iyice ince ayarını yapıp size mesaj olarak verir. Lütfen bunun nimetlerinden faydalanmaya niyet edin. 11 dakika boyunca kendinizi rahatlatın ve mesajları almaya açık olun. Evet, gözlerimizi kapattık. 11 dakika buradayız.
Waheguru, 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 Waheguru. Waheguru, Waheguru. Waheguru, Waheguru. Waheguru, Waheguru. Waheguru, Waheguru. Waheguru, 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 Waheguru.
Waheguru, Waheguru. Waheguru, Waheguru. Waheguru, Waheguru. Waheguru, Waheguru. Waheguru, Waheguru. Waheguru, Waheguru. Waheguru, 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 Waheguru. Waheguru, Waheguru. Waheguru, Waheguru. Waheguru, Waheguru. Waheguru, Waheguru. Waheguru, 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 Waheguru. Waheguru, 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 Waheguru. Waheguru, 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 Waheguru. Waheguru, Waheguru. Waheguru, Waheguru.
Waheguru, Waheguru. Waheguru, Waheguru. Waheguru, Waheguru. Waheguru, Waheguru. Waheguru, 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 Waheguru. Waheguru, Waheguru. Waheguru, Waheguru. Waheguru, Waheguru. Waheguru, Waheguru. Waheguru, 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 Waheguru. Waheguru, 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 Waheguru. Waheguru, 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 Waheguru. Waheguru, Waheguru. Waheguru, Waheguru. Waheguru, Waheguru.
Waheguru, Waheguru. Waheguru, Waheguru. Waheguru, Waheguru. Waheguru, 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 Waheguru. Waheguru, Waheguru. Waheguru, Waheguru. Waheguru, Waheguru. Waheguru, Waheguru. Waheguru, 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 Waheguru. Waheguru, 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 Waheguru. Waheguru, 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 Waheguru. Waheguru, Waheguru. Waheguru, Waheguru. Waheguru, Waheguru. Waheguru.
Derin bir nefes alalım şimdi. Ortada. Nefesimizi tuttuk. Zihnimiz meditasyona başlamadan önceki haline göre oldukça dingin, oldukça rahatlamış. Nefes verdik. Hazır olduğunuzda gözlerinizi açabilirsiniz. Umarım kendinizi harika hissediyorsunuzdur. Aklınıza gelmiş olabilir. Başka değişik spiritüel uygulamalarda da benzer böyle zikir gibi hareketler yapıldığını belki düşünmüşsünüzdür meditasyonu yaparken. Çünkü hakikat bir, bunun sadece değişik uygulamaları var. Spiritüellikte aslında hepimiz özümüze ulaşmaya çalışıyoruz ve değişik yerlerde, dünyanın değişik yerlerinde insanlar aslında değişik tekniklerle aynı şeye bağlanıyorlar. Üst benliğe, ilahi güce. Evet, şimdi ellerimizi göğsümüzde birleştireceğiz ve meditasyonumuzu kapatacağız Satnam mantrasını söyleyerek. Bunun için gözlerimizi kapatalım, derin bir nefes alalım. Verelim. Aldık. Sat Nam. Satnam. Hoşçakalın.